Merhaba arkadaşlar, bugün size Arduino yardımıyla ışığa duyarlı servo motor kontrolünü göstereceğim. Öncelikle devre şemasını anlatmak gerekirse e, L D R'mizin bir bacağını Arduino üzerimizdeki G N D hattına bağlıyoruz. Diğer bacağını ise Arduino üzerindeki analog sıfır pinine bağlıyoruz. Analog sıfır pinine bağladığımız hattan bir K'lık direnç yardımıyla Arduino üzerindeki artı beş volt kısmına bir bağlantı yapıyoruz. Servo motorumuzun sinyal bacağını ise Arduino üzerindeki dokuzuncu pine bağlıyoruz. Ekranımızın da S D A ve S C L pinlerini Arduino'nun son üstündeki S D A ve S C L pinlerine bağlıyoruz. Kod kısmına gelirsek L C D ekranımızın çalışması için kütüphane indirmemiz gerek. Bu kütüphaneyi size açıklamada vermiş olduğum linkteki sayfadan indirebilirsiniz. İndirdiğimiz dosyayı R A R halinden çıkarıyoruz. Daha sonra Arduino'nun kurulu olduğu kısma gelip Libraries kısmına atıyoruz. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Açıklamada vermiş olduğum kodu kopyalayıp Arduino programının içerisine atıyoruz. Daha sonrasında Arduino'muzun modelini seçiyoruz ve Arduino'muzun takılı olduğu portu seçiyoruz. Bunu öğrenmek için ise aygıt yöneticisine girip bağlantı noktaları başlığı altında Arduino'muzun takılı olduğu kısmı öğrenebilirsiniz. Bunu buradan seçtikten sonra yükle kısmına basıyoruz. Gördüğünüz gibi hatasız yüklendi. Kod kısmı bu kadar.